Herkese merhaba. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Bugün size keten tohumlu kraker tarifim var. Kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak keten tohumlu kraker tarifimize geçelim. Öncelikle baş malzememiz olan keten tohumundan on kaşık kasemize alalım. Keten tohumu krakerimizde yumurta görevi görecek. Üzerine su eklediğiniz zaman, biraz beklediğiniz zaman, yarım saat ya da on beş dakika beklediğiniz zaman, e, tamamen o suyu çekip, e, cıvık bir kıvama geliyor. Yapışkan gibi bir kıvama geliyor. O yapışkanlık da, e, krakerinizin birbirine yapışmasını sağlıyor. Eğer öğütücünüz varsa öğütücüden geçirirseniz daha çok vitamininden faydalanmış olursunuz. Ama bu şekilde vitamininden faydalanmış oluyorsunuz. Keten tohumu suyunu çekti. Gördüğünüz gibi katılaştı. Keten tohumu yüksek lif içerir. Kanser riskini önler. O açıdan çok faydalı. Şimdi hamurumuza geçelim. Hamurumuz için iki bardak un gerekiyor. Siz ister badem unu, ister nohut unu, ister glutensiz un, herhangi bir un kullanabilirsiniz. Üzerine de iki bardak yulaf ekliyoruz. Şimdi de baharatlarımızı ekleyelim. bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber. Siz yine, e, damak zevkinize göre baharatları ekleyebilirsiniz. bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bunları karıştırıyorum ama aklıma gelmişken bir çay kaşığı da köri baharatı ekleyeyim. Köri baharatını çok seviyorum. Yine sizin sevdiğiniz, damak zevkinize uygun baharatları ekleyebilirsiniz. Ben, e, blenderla, e, denemeye çalıştım. Biraz, e, acaba öğütülüyor mu diye, oluyor mu diye. Yok, olmuyor. Siz de boşuna denemeyin. Ben sizden önce denedim sizin yerinize. E, o yüzden öğütücünüz yoksa blenderla hiç öğütmeye çalışmayın. Farklı bir fikriniz varsa yorumlara yazın. E, ben faydalanayım, arkadaşlar faydalansın. Şimdi keten tohumumuzu un karışımımızın üzerine ekliyoruz. Onun üzerine de dört kaşık zeytinyağı ekliyorum. Yine yağ seçimi size kalmış. İstediğiniz herhangi bir yağ kullanabilirsiniz. Bunları ekledikten sonra güzelce yoğuruyorum. E, yalnız şunu belirteyim. Güzel karıştırıp yoğurun. Şunu belirteyim. Ben keten tohumunu bir bardak suyla ıslatmıştım. E, normalde, e, on çorba kaşığı keten tohumu için yirmi çorba kaşığı su ekleniyor. Benim biraz az geldiği için şu an biraz, e, su istiyor. O yüzden ben birazcık daha su ekleyeceğim. Eğer siz keten tohumunu ıslatırken on kaşık keten tohumuna yirmi çorba kaşığı su eklerseniz ayrıca ek benim gibi şu an su eklemenize gerek kalmaz. Bilginiz olsun.
Ben yine biraz ekliyorum. Yine bakın, tabii ki böyle çok katı oldu mu biraz su ekleyebiliyorsunuz. Ama, e, on kaşığa yirmi kaşık su yeterli. İyice elimle yoğuruyorum. Şunu da belirteyim. Sert bir hamur oluyor. Diğer yaptığınız poğaça hamuru, kurabiye hamuru, o tarz hamurlarla karıştırmayın. Bu kraker olduğu için hamuru böyle sert yapıda oluyor. Hatta bu hamuru açmaya çalışırken bile, böyle yaymaya çalışırken bile bayağı zorlanabilirsiniz. Çünkü sert bir hamur oluyor. Hamurumuz hazır. Şimdi bunu yağlı kağıt serili tepsimize yayalım. Hamur bayağı ağır yapışmış. <laughs> Gelmiyor. Söylediğim gibi böyle sert bir hamur. Bunu hafif biraz elle yaymaya çalışın ama elinize yapışacağı için, e, biraz zor olacaktır. O yüzden, e, ben şöyle, e, bir teknik geliştirdim. İster, e, bir tane daha yağlı kağıt üzerine serip o şekil merdane ile yapın. İsterseniz de streç filmle üzerine, e, streç filmi geçirin. Ben streç filmle yaptım. Streç filmle çünkü içinden görebiliyorum. Yağlı kağıt serdiğim zaman hangi tarafa nereye gittiği tam görülmüyor. Aynı böyle gördüğünüz gibi yağlı kağıt üzerine tam baş serirseniz, sererseniz çok net olmayabilir. O yüzden streç filmle, e, hangi bölgeye ne kadar gitti, ne kadar yüksek kaldı, ne kadar alçak kaldı onu görebiliyorum. Elinizle yaymaya çalışın. Şu an ben bir taraftan telefonu tutup bir taraftan yapmaya çalıştığım için tek elimle gösteriyorum. Ama iki elinizle böyle ölçülü bir şekilde her yere eşit şekilde gidebilecek şekilde bastırdığınız zaman daha çok rahat oluyor. Baktınız çok da olmuyor. Sonra bunu alıp, e, direkt yağlı kağıtla birlikte tezgahın üzerine alıp orada gördüğünüz gibi merdane ile altına da, e, salata tahtasını koydum. <laughs> Böyle merdane ile düzeltebilirsiniz. Ben biraz merdane ile açtım. Sonra tekrar tepsime alıp elimle, e, düzeltiyorum. Köşelerini, kenarlarını elinizle böyle düzeltin. Eşit olsun. Bir yeri çok kalın, bir yeri çok ince olmasın. Çünkü pişerken oralar daha çok pişiyor. <laughs> Bilginiz olsun. Ve pişirirken de çok böyle, e, kıtır olsun istiyorsanız o daha çok pişirin. Çok kıtır sevmiyorum. Biraz böyle, ıı, koparılması kolay olsun istiyorsanız daha az pişirin. O pişirme ölçüsünü ara ara kontrol edin. Köşelerini de böyle katlarsanız düz olur. Çünkü böyle, e, bir çıkıntılar çok düz olmayınca göze hoş gözükmüyor. O yüzden ben böyle köşeleri de ba-, ba-, bastırıyorum. Düzeltme işlemini de yaptıktan sonra kesme işlemine geçebiliriz.
Bence oldu ya. Bu kadar oldu. <laughs> Daha da iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ben bu kadarlık yaptım, yeter. <laughs> Şimdi kesme işlemine geçelim. Yine kesme ölçüsü de size kalmış. Çok küçük, çok büyük. E, yapabilirsiniz, fark etmiyor. Şimdiden kesin ama unutmayın. Çünkü sonradan, e, olmuyor. Çünkü biraz kıtır olduğu için kırılabilir, yamuk yumuk olabilir. Önceden kesim işlemini yapın. Sonradan, e, koparılması kolay olsun. Kesim işlemim bitti. Şimdi fırına gönderiyorum. Evet. Birazcık daha pişirdim. Ben biraz kıtır seviyorum. Hazır. Biraz önce gördüğünüz gibi satvik yemeklerinizin yanında ya da kahvaltılarınızda, diyet yaparken ya da yapmazken ara öğünlerinizde kullanabileceğiniz çok iyi bir alternatif. Ekmek yerine de geçiyor. Ekmek gibi ben kullanıyorum. Üzerine bal sürüyorum. Üzerine avokadosu koyuyorum. Açıkçası ben bu krakeri çok seviyorum. O yüzden bittikçe yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi kavanozda saklıyorum. Kavanozda uzun süre dayanıyor. Hiçbir şey olmuyor. İçinde süt ürünleri olmadığı için bozulması için bir sebep yok. Kıtır zaten. Çok uzun süre kullanabileceğiniz bir ekmek, bir kraker. Muhteşem. Keten tohumunun birkaç faydasını sayıp vedalaşma işlemine geçelim. Yüksek lif içerir, kanser riskini önler, diyabeti kontrol etmeye yardımcı olur, kolesterolü düşürür, cilt bakımında kullanılır, sindirime yardımcı olur, genel sağlığı korur. Ayrıca satvik beslenen yogilerin, vejeteryanların, veganların vazgeçilmezi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aynı isimde Instagram adresimde takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.